Herkese merhaba, Öz Mutfağa hoş geldiniz. Bugün size çok sağlıklı, çok da lezzetli hem kahvaltılarınızda hem de çayın kahvenin yanına nefis bir şekilde yiyebileceğiniz çok pratik bir tuzlu kek tarifim var. Şimdi sizi fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Karıştırma kabına 2 yumurtayı alıyorum. Yumurtalarınız küçükse 3 yumurta da kullanılabilir. 1 çay bardağı süt ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ben zeytinyağı kullandım. Öncelikle sıvı malzemeleri bir karıştıracağım. Bu arada malzeme miktarlarının detaylarını açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. 2 tane orta boy kabağı rendeledim. Suyunu sıktım. Onu ilave ediyorum. Bir tane irice havucu rendeledim. Onu da ekledim. Havucunuz da yine orta büyüklükteyse 2 tane ekleyebilirsiniz. 150 gram da lor peyniri ekliyorum. Ben lor peyniri kullandım. Siz istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz tabii ki. Bir paket kabartma tozu ekledim. Bir tatlı kaşığı tuz. Şöyle bir karıştırıyorum. Bu arada hemen şu hatırlatmayı yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer kanalıma yeni denk geldiyseniz abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdi ununu ekleyeceğim. 1,5 su bardağı un kullandım. Su bardağı ölçüm 200 mililitre. Ben tam buğday unu kullandım. Siz dilediğiniz unu kullanabilirsiniz. Bir tutam dereotu ekliyorum. Bir çay kaşığı da karabiber ekledim. Ve bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra kek harcımız hazır. Evet, kek harcını kalıba döküyorum. Üzerine çörek otu susam karışımı serpiyorum ve önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişireceğim. Kekim fırından çıktı. Biraz soğumasını bekliyorum. Evet, iyice soğuduğundan emin olduktan sonra şimdi dilimleyip size göstermek istiyorum.
Yapımı çok kolay, çok da sağlıklı. Hem çocuklarınıza hem kendinize kahvaltılarda ya da çayın yanında yiyebileceğiniz nefis bir kek oldu. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.